Arkadaşlar bugün hasta halde döner efsanesi oynayacağız. Şimdi böyle başlamıyoruz tabii ki oyunu. Normalde sıfır T L ile ve gün sıfırla başlıyoruz. Ama ben video öncesi bir denedim, bir oynadım, güzel geldi. Dedim bunun videosunu çekeyim. Arkadaşlar ben her gün en az beş oyun bakıyorum. Videosu çekilmelik mi değil mi diye bir bakıyorum ama yok. Yani birçoğu olmuyor. Şimdi güne başlıyoruz. Şöyle yavaş yavaş kesmek daha iyi oluyor.
Emrinizdeyim.
Sen aynı. Çok karışık oldu. Kapat sen. Vallahi bu oyunda iki elle çalışıyorum diyor. İşte oynuyorum. Zor bir oyun gerçekten. Abicim beş dakika bekleyin ya. Şu patates kızartmasını da geliştireceğim bu turdan sonra. Yani hiç de güzel değil şu an. Ha bak Arapça yazıyor ya bildiğin. Oyunu sanki Türk, Türkler değil de Araplar yaptı. Da İngilizler yaptı. Neyse boşver. Bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmiş. Güncellemediyseniz güncelleyin. İyi yapmışlar yani. Şu abi siz oldu.
Ben var ya hiç Brawl Stars falan hariç hiçbir oyun iki elle oynamadım he. Hiç oynamıyorum yani. Bekleyin şu bir şu patatesler bir kızarsın. Aa, benim yaşımdaki bir tane çocuk geldi. Galiba benim yaşımda, bilmiyorum. Ya da benim yaşımda değil. Ama zaten oyun yani. Hadi. Aha. Ya bak. Çok çok bekledik. Bu sırada evet. Yani bu oyunu ben dört parmakla oynamayı düşünüyorum. Ama bak Arapça şarkı gelirse kapatır giderim. Evet. Şey geldi. Hem de krediyle alınıyor. yüz T L mi? İşte bu. Rekorumu kırdım. Evet. Şimdi ne al alabiliyoruz iki yüz T L mi bu? Bakayım.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Ya bu değil, bu değil.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Ne? Ne? Serinletici.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Hmm. İşte bu. Bunu alıyorum. Şimdi ben bunu almak istemiyorum.
Serinletici portakal.
Şimdi.
Evet. Şimdi reklam çıkınca artık videoyu dolduracağım. Reklam gittikten sonra devam edeceğiz. Fine. Neyse. Şimdi izlediğim YouTuber'lardan öğrendiğime kadar bu dayıdaymış meyve suları.
Emrinizdeyim.
Sanki silah sıkıyor ha. Al lan, al meyve suyu. Şimdi bu abla bana kaç T L verecek? Yani bir meyve suyu kaç T L mesela? Ablacım işler yoğun. Abicim bir dakika. Şöyle meyve suyunu vereyim. Al abi. Oo. Şimdi yetmiş T L'nin üstüne çıktık. İnşallah bugün yüz T L yaparız. Yani rekor kırarız işte. Şöyle. Kapat. Çöpe gidiyor. Bu arada bu hayatta en sevmediğim şeyler sinek. Sivrisineklik, adaletsizlik. Abim sen çok bekledin. Abi. Dedeciğim bir dakika şöyle sana meyve suyunu vereyim. Keşke istediğimiz müşteriye para ver. İşte döner vermesek çok iyi olmaz mı? E çünkü yani eğer ki vermezsek döner. Şimdi
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bunu zaten ben biliyorum. Aa, şimdi o önceki adamın da parası geldi.
Anlaştık.
Bitti. Gün bitti. Yok ya. Hiç bilmiyorduk ya. Oho, ben şimdiden geçmişim.
Aydın gençler oyunu.
Oho, telefon çok kasıyor ya. Döner efsanesi P U B G, P U B G ve Brawl Stars'ın yanında biraz fazla mı oldu? Neyse, şimdi ne alabiliyoruz? Ya hayır. Evet. Ne?
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Yok, istemiyorum. Allah. Arkadaşlar şimdi benim amacım, bir amacım var. O da bunlardan birini almak. Tabii bu değil. Bir sürü şey alacağım. Yani şimdi videoyu doldurup bin T L kasacağım. Görüşürüz. Bir saat sonra. Evet arkadaşlar, bin yüz otuz T L biriktirdim. Şimdi bunları harcayacağız.
Is not the only constant in
Şimdi ay severim. Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir para biriktirdim. Aklımda birkaç bir şey var. Şimdi amacım bununla
Çift taraflı bir bıçak, döne patates kızartma makineniz yavaş mı?
bunu almak. İlk başta bunu alacağım.
Bunu alın. Pişman. Çift taraflı bir
Aldım. Şimdi otomatik istemiyorum. <clears throat> Alabileceğim çok az şey kaldı. Bunu alacağım.
Malzemeleri ekmeğe daha.
İki adım. Çok iyi. Tamam.
Patates kızartma makineniz yavaş.
Ya bu değil.
Patates kızart gelişmeniz gerek.
Evet. Şimdi bunlarla bir oynayalım. Allah, ben neyi devirdim? Ha tamam, hiçbir şey devirmemişim. Çok iyiymiş bu uçak. Çok hızlı kesiyor. Sonraki bölümde
Anlaştık.
bunu alacağız. Çok işe yarayacak. Bana çok fazla vakit kazandıracak. Bir tane balina geliyor. Balina abla. Çok iyiymiş ya. Ama var ya, YouTube'dan izlerken çok basitmiş gibi geliyor ama o basitlik yok. O gördüğünüz basitlik yok ya. Hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş. Arap abi yuh ya. Ama o balina abla bile bir dürüm yedi. Başka hiçbir şey yemedi. Yalan. Hazır dilerim. Evet. Ya şu çok yavaş. Var ya, hiç yerimde durmayı beceremiyorum diyor.
Döner koymamışım. Pardon abi dur. Abi bir tane vereyim. Al bunu. Bekleyin abi ya. Bunu var ya bir de eğitimden geçirmeliyiz şu çalışanı.
Emrinizdeyim.
Görmüyor musun? Malzeme eksik, bir de emrinizdeyim diyor. Basketçi abi bekle. Ben bir de sonraki bölümde bayağı para kasacağım. Şimdi işimiz çok iyi. Bu sefer rekor kıracağım. Para mı? Pardon. Param var diyecektim ya. Verdi bile. iki yüz T L olur mu bugün? İşte bu bölüm. Ve
Bir de Neon bire bak. Başka
arkadaşlar çok iyi yapmışlar. Çok iyi oldu. Şimdi iki yüz T L'ye ne alınıyor? Bir şey kaldı mı yani? Neyse geçmeyeyim. Bir şey olmaz. Bu arada oyun çok güzel, öneriyorum.
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Hmm, tik.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın. Bir müşteri sinirlen, bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Alamıyorum ya.
Çalışanınızı eğitim, çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Bunu almak istiyorum. Abi güzel. Bir de bunu almak istiyorum.
Pata patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Evet. Tamam.
Dönerin fiyatını art, ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Bu da lazım aslında ama ben bu neydi lan adı? İşte mangalı aldım ya. İşte. Tam karıştı. Gerçekten de çok zevkli ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dakika. Abone olup like atmayı unutmayın. Çoğu zamandır istemiyorum, atmıyorsunuz. Ve görüşmek üzere.